Merhaba sevgili öğrenciler. Zeliha öğretmenle kimyasal tepkimelere devam ediyoruz. Maddelerin belli koşullarda ve belli oranlarda etkileşime girerek yeni özellikte yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkimeler sonucunda maddeler kimyasal değişime uğrarlar. Yani yeni bir ürün oluştururuz kimyasal tepkime sonucunda. Kimyasal tepkimelerin oluşmasındaki temel sebep daha önce öğrendiğimiz gibi elementlerin kararlı yapıya ulaşırken aralarında oluşan elektron alışverişi veya elektron ortak kullanmasıdır. Nasıldı bir örnekle gösterelim. Sodyumun 11 tane protonu vardı. 11 proton demek nötr haldeyken elektron sayısının da 11 olması demektir. Birinci katmanda 2, sonra 8, sonra da 1 elektron olacak şekilde elektron dağılımımızı yaparız. Klor 17. Onu da 2, 8, 7 şeklinde elektron dağılımını yaptığımız zaman sodyumun son katmanında 1, klorun ise son katmanında 7 elektron olduğunu görürüz. Her ikisi de kararlı değildir. Kararlı olmak için sodyumun son katmandaki bir elektronunu vermesi gerekir. Böylece kararlı yapıya benzer. Klorun da bir elektron alarak kararlı yapıya benzemesi gerekir. Sodyum bir elektron verdiği zaman bir elektron verdiğini hemen üstüne yazarız. Vermek sevaptır demiştik. Klor da bir elektron aldığı için üzerine borç aldığını yazarız. Böylece bir artı iyonla bir eksi iyon oluşur. Bu artı iyon ve eksi iyon arasında da bir bağ gerçekleşir. Artık bunlar birbirlerinden ayrılamazlar. Ve böylece yeni bir madde oluştururlar. Bu oluşturduğumuz maddeye biz sodyum klorür, yani günlük hayatta kullandığımız tuz diyoruz. Bakın belli bir oranda, yani bir sodyum ve bir klorla belli şartlarda yeni bir madde oluşturduk. O halde bu kimyasal bir olaydır. Sonucunda da yeni bir madde oluşmuştur. Kimyasal tepkimeleri biz denklem şeklinde gösteriyoruz. Şu gördüğümüz denklemin hangi yöne olduğunu gösteren bir ok işaretidir. Bu bölüme girenler, bu bölüme de tepkime sonucunda oluşanlar, yani ürünler diyeceğiz. Kimyasal bir tepkime gerçekleşirken renk değişimi görülebilir, sıcaklık değişimi, gaz çıkışı, çökelme görülebilir. Kimyasal tepkimelerde bağ oluşumu, yeni bağlar oluşur. Eski bağlar kırılır. Bazen de hem bağ kırılması hem de bağ oluşumu görülebilir. Bunu örneklendirelim.
Sodyum ve klor iyonlarının biraz önce yaptığımız örnekteki gibi bir araya gelmesi sonucu tuz oluşturmuştuk. O halde burada sodyum klorür yani tuz bileşiği oluşurken yeni bağlar oluşmuştur. Veyahut da hidrojen klorürün suya koyduğumuz zaman hidrojen ve klor iyonlarına ayrıldığını düşünelim. Burada bu suda gerçekleşen bir kimyasal olaydır ve hidrojen ile klor arasındaki bağ kopmuştur. Burada ise atomlar arasındaki bağlar kırılmıştır. Son örneğimizde ise oksijen molekülü arasında bir bağ vardır. Hidrojen molekülleri arasında da bağ vardır. Oksijen ve hidrojen belli şartlarda, belli oranlarda bir araya geldiği zaman su bileşiğini oluştururlar. Bu tepkimede ise şurada bağ kırımı vardır. Burada da yeni bağların oluşumu vardır. Her üç durumda kimyasal olaydır. Kimyasal tepkimede atom çeşidi ve sayısı korunur. Demiştik ki okun bu tarafı girenler, bu bölümü ürünler demiştik. Şimdi girenler bölümünde hangi atomlarımız var bakalım. Karbon atomu var. Ürünlerde de karbon atomu var. Girenlerde hidrojen atomu var. Ürünlerde de hidrojen atomu var. Girenlerde oksijen atomu var. Ürünlerde de oksijen atomu var. Bak onun dışında farklı bir atom yok. O halde atom çeşidi korunmuştur. Şimdi sayılarına bakalım. Girenlerde kaç tane karbon var? Altındaki sayı karbonun kendine ait sayıdır. Ve başka girenlerde hiç karbon yoktur. O halde 6 tanedir. Ürünlere bakalım. Başındaki katsayı bileşiğin tamamına aittir. Ve bu 6 karbon var demektir. Hidrojeni sayalım. Hidrojen burada var ve başka hiçbir yerde yok girenler bölümünde ve altındaki sayı sadece kendine ait bir sayıydı ve hidrojenden 12 tane olduğunu görüyoruz. Bu bölümde ürünlerin tamamında kaç hidrojen var diye bakıyoruz. Başındaki katsayı tüm bileşiğe etki ediyordu ve hidrojenin altındaki iki sayısı da sadece kendisine ait ise 6 çarpı 2'den hidrojen de 12 tanedir. Oksijenimizi sayıyoruz girenler bölümünde. 6 tane burada var. Şurada da 6 çarpı 2'den 12 tane daha var. Ürünlere bakalım. Karbondioksitin içerisinde şuradaki 2 oksijenin kendi ikisiydi. Baş katsayısı da 6 olduğuna göre 6 çarpı 2 burada 12 tane oksijen var. Burada da katsayı 1 sayılır. 6 kere 1 6. 6 tane de orada var. 12 artı 6. O halde karbon sayıları eşit. Hidrojen sayıları eşit. Oksijen sayıları da eşit. O halde atom çeşidi korunduğu gibi atom sayısı da korunmuştur.
Kimyasal tepkimede kütle korunur. Yani demek istiyorum ki girenlerin kütlesi ne kadarsa ürünlerin kütlesi de o kadar olacak. Buna göre bir örnek yapalım. 24 gram daire ve mavi üçgen bileşiğimizle 12 gram şu gördüğümüz bileşik bir araya gelmiş. Bu bölüm girenler bölümü. Ok işaretinden sonraki bölüm ürünler bölümü. O halde girenler bölümü 24 artı 12 kaç yapar? 36 gram girenlerin kütlesidir. O halde kütle korunur dediğime göre burada da 36 gram olması gerekir. Ama elimde 20 gram var. O halde bilmediğim şu bileşiğin kütlesi 16 gramdır. Dolayısıyla girenlerin kütlesiyle ürünlerin kütlesi birbirine eşit bilgisinden bilmediğim bileşiğin kütlesini de bulmuş oldum. Bir kimyasal tepkimede atom çeşidinin korunduğunu söyledik. Sayısını da söyledik, kütlesini de söyledik. Bunun dışında toplam, buraya yıldız koyuyorum. Toplam elektron sayısı korunur. Proton sayısı korunur, nötron sayısı korunur. Zaten proton ve nötron çekirdek içinde olduğu için sayılarında hiçbir değişiklik olmaz. Neden toplam dedim? Çünkü kimyasal tepkimelerde elektronlar alınabilir, verilebilir. Sadece atoma ait elektron sayısı değişebilir ama toplamdaki sayı değişmez. O halde bir kimyasal tepkimede molekül sayısı değişebilir ve atomlara ait elektron sayısı da değişebilir. Grafik üzerinde çalışacak olursak, bu bir kütle zaman grafiği. Bir grafikte her zaman şu nokta sıfırı ifade eder ve bu tarafa doğru gittikçe zamanın ilerlediğini, yukarıya doğru gittikçe de kütle miktarının arttığını gösterir bize bu. Bir grafikte her zaman biz biliyoruz ki azalanlar girenlerdir, artanlar ürünlerdir. O halde burada Z2 ve X2 miktarları gittikçe azalmıştır. X2 10 grammış başlangıçta, zaman ilerledikçe sıfır çizgisine doğru inmiş. Tepkimede tamamı kullanılmış. Z2 6 gramla başlamış ve zaman ilerledikçe, bakın zaman ilerledikçe miktarı azalmış. Ve öyle bir an gelmiş ki 6 gramın tamamı bitmiş. O halde girenlerin toplamı 10 artı 6'dan 16 gramdır. O halde benim oluşacak ürünüm de 16 gram olması gerekir. Ve ürünüm ilk zaman diliminde hiç yoktur. O yüzden sıfırdan başlar ve belli bir zaman sonra 16 gramlık bir ürünüm oluşur. O halde aşağı doğru azalanlar girendir. Bir grafikte yukarı doğru artanlar ürünlerdir.
Bir tepkimede tepkime başladığında girenlerin kütlesi azalır dedik, ürünlerin kütlesi artar dedik. O halde giren kütlesi azalacak, ürünlerin kütlesi artacaktır. Bir örnek yapalım. Bir kapta 5 gram X2, 5 gram Y2 olsun ve bunlar kimyasal tepkimeye başlamış olsunlar. Sonuçta da 8 gram XY oluşmuş olsun. Grafiğimizi inceleyelim. 0'dan 8 grama kadar artan bir XY var ve her ikisi de 5 gramdan başlayan X2 ve Y2 moleküllerim var. Y2'ye bakıyorum. Y2 0 noktasına kadar gelmiş. Yani tepkimede Y2'nin tamamı kullanılmış. O halde 8 gram XY oluştuğuna göre acaba X2'den ne kadar kullanmışımdır? Biz ne biliyoruz? Ürünlerin kütlesi girenlerin kütlesine eşit olacak. O halde X2'den 3 gram kullanmışımdır. O halde A çizgisi kaçtır? 5 gramdan 3 gram kullanıldığı zaman 5 eksi 3'ten burası A çizgisi 2 çizgisidir. A 2'dir. Evet, Mart ayı örnek sorularından bir tanesi bu. Aşağıdaki grafikte P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Mavi olanlar katman sayısı, turuncu olanlar son katmandaki elektron sayısıdır. Verilen grafiğe göre hangileri doğrudur demiş. Elementlerin atom numaraları P büyüktür, S de en küçüktür demiş. Şimdi bakalım. P'nin katman sayısı 2'dir diyor. O halde P birinci katman, ikinci katman. Birinci katmanda her zaman 2 elektron olur. İkinci katmanında da demiş ki 7 tane var demiş. R'ye bakalım. Kaç katmanlı? 2 katmanlı. İlk katmanda hep 2 olur. Son katmanda 8 elektron vardır. S'ye bakalım. Bir katmanı var ve katmanı da tam doludur. O halde elementlerin atom numarası en büyük P demiş ama biz en büyük kimi bulduk? R'yi bulduk. O halde bu bilgi yanlıştır. R ve S elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Bakalım. S tek katmanı var ve tam dolu. Bu kimdir? 8A grubunda bulunan bir soy gazdır. Yani her zaman tanıdığımız, bildiğimiz helyumdur bu. R kimdir? O da iki katmanı olan ve her katmanı da tam dolu olan bir 8A grubu elementi soy gazdır. O halde evet, bu ikisi benzerdir. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunur demiş. Aynı yatay sıra ne demek?
Katman sayısı aynı demek. P'ye bakalım. Kaç katmanı var? 2 katman. Yani ikinci periyot. S'ye bakalım. Kaç katman? 1 katman. Yani birinci periyot. O halde bu bilgi de yanlıştır. Bizim için doğru olan yalnızca birinci bilgidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.